Var mı?
Bey.
Önce onu bir söyle.
İlyas Bey sırasıyla konuş.
İlyas abi bir dakika, sen şu an niye soruyorsun ki yani? Sen mezhebi kabul etmiyorsun zaten, niye soruyorsun?
Mehmet amca dur Mehmet amca. Putkıran İlyas'a bir cevap versin bu katibi adil hadisçisi.
Bak, bak yalnız bana cevap ver.
Heh.
Senin mezhebin ne? Hangi mezheptensin? Var mı yok mu?
Heh.
Mezhebin ne?
Beni niye yayına aldınız?
Müslümanım abi ben. Müslümanım abi.
Beni niye yayına aldınız?
Mezhebin ne?
Müslümanım abi ben.
Mezhebin ne?
Ben hadiste bakıyorum, hadisten okuduğumu amel ediyorum abi ben.
Tamam işte bak ehli sünnet vel cemaat
Anlat şunu.
Evet.
Hanefi mezhebi.
Adil sen Casiye 6, Lokman 6, 7 bunları inkar mı ediyorsun?
Ya buraya Müslüman gibi oturdun da beni üzen o. Ya bir dakika. Beni üzen adam
İlyas abi sinirlenme bak, sen yaşlısın bak, sağlığına
Bir dakika
tutuyor.
zararlı.
arkadaşlar, Putkıran
Bak.
Sağlığına
İlyas konuşuyor bir dakika.
Bir dakika.
zararlı, sinirlenme abi.
Adam Müslüman olmadığı halde.
Arkadaşlar bir dakika.
Abi onu nereden çıkardın ya? Niye biz öyle diyorsun?
Ne demek ne demek? Mezhebin var işte senin.
Putperest,
Rivayet kitapların var.
Ne?
Buhari senin peygamberindir. Buhari'yi adam Buhari'ye inandığı halde buraya oturuyor Müslümanların arasına.
Onu nereden çıkardın ya? İmam Buhari, İmam Buhari, İmam Buhari nasıl yazmış abi? İlyas abi.
Ya beni üzen bu ya.
İlyas abi.
Ya beni üzen bu ya.
İmam Buhari nasıl yazmış?
Ya beni üzen bu ya. Bu beni üzen ya. Ya
İlyas abi sen yaşlısın bak,
bağırma,
ya ayıp oluyor ya.
sinirlenme öyle abi. E sen de bana ayıp
Hakaret sayarım kendime.
bağırma,
ediyorsun abi ya. Sen de bana ayıp
Müslümanım deme.
bağırma, putperest,
ediyorsun.
Bak Müslümanım deme.
E sen nasıl söylüyorsun abi? Namaz kılmayı bana göstersene
Arkadaşlar Putkuran İlyas'ı dinleyelim.
Müslümanım deme.
Kur'an'da. Müslümanım abi ben.
Oturabilirsin ama bir dakika
Kur'an'la namaz yoktur Kur'an'la.
Abi Kur'an'da
putperest,
ben Müslümanım deme.
namaz vardır abi.
putperest. Yani putperest niye beni
Katip sen
İspatla.
İlyas Bey,
yayına aldın?
Ha İlyas abi bak vallahi çok ayıp ettin abi bana.
İlyas Bey.
Gerçekten çok ayıp ettin abi.
Konuyu dağıtmayalım.
Unutmayacağım abi bu ayıbını.
Adil.
Şimdi Adil Bey'e
Gerçekten ayıp ettin abi.
Putperest,
ya sen de
bir soru ben sorayım.
Bir saniye arkadaşlar.
Bakın Adil Bey'le ben konuşayım. Lütfen.
Aynen ben ezber bozan Hatip abimle devam etmek istiyorum.
Şimdi bakın
Bir
Ama
Adil Bey.
saniye.
gerçekten ama gerçekten
Siz dediniz ki
beni niye yayına
ben
Putkıran İlyas abi ayıp etti yani.
aldınız?
Bunu da unutmayacağım yani.
şimdi siz dediniz ki ben hadislerden okuyorum, hadislerle amel ediyorum dediniz.
Ne sen ayıp etmiyorsun öyle mi?
Tabii ki, tabii ki.
Olabilir. Peki.
Evet.
Hadisler ne zaman yazıldı?
Hadisler Peygamber Efendimiz zamanında yazıldı.
Peki. Eyvallah. Nisa 81'i